Nurten siz o bilgisayarı götürün anneannene.
Taşıyamaz o.
Neyi taşıyamaz kocaman kız ya.
La kasar.
E sen kasayı al, o da şeyi alsın, ekranı bu kadar basit, Allah Allah, sen de çok zor olsun.
Ya tamam dur, acelesi mi var, taşırız.
<laughs> Ne? Akşam nasıl titredim anasını satayım.
Tabii.
Bu da inadına yatmıyor, saat beş hala telefon izliyor.
Biko sana atacağım onu izle.
Kim?
Biko ben kahkaha atıyorum gece.
Onun şeylerine kalkıyorum zırt pırt.
Kalk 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 kalk.
Her yarım saatte bir kalkıyorum. Her yarım saatte bir kalkıyorum.
Krize girdim.
Ben de yatamadım üç gece.
Bir sağa dönüyorum, bir sola dönüyorum.
Bir yorgunluk bende. Ne oynadım ne kırdım kendimi. Sanki bayağıdır hiç düğüne gittim. Aman benim ayaklarım zonkluyor. Öyle yorulmuşum.
Sabah beşte yattım ben anasını.
Biz şeyinkine mezarlıkta ben öyle fazla bir şey değil.
Zeybek döner oyunu oynuyorum.
Ayakta durduğumuz için ayaklarım ağrıdı.
Döner mi? Döner oyunu.
Düşünsene birden sabah sekizden akşam beşe kadar durduk.
Ve Ali'nin komple arkası dönüp cam açık.
Bir de cam açık.
Niye kapatmadınız?
Bak.
Kapanmıyor, gelmiyor oraya doğru.
Kafa ilk başta anlamadık ki.
E söyleyin
Bak şöyle.
Yarım duruyordu yarım.
Fatih'e.
Görmedik ki. Eve var ya kendimi zor attım, zor tuvalete.
Motorla nasıl geldik ben bilmem.
Işıkta bile geçtim, kırmızı ışıkta.
Çıkma yastığa.
Ya gir.
Zor attım kendimi tuvalete.
Gel buraya.
Patladım arası. Lavuk masanın altından çıktı, altına işeyecekti çabuk.
Sıçacak.
İyi çocuk ama. Kız da iyi ya, ben seviyorum kızı.
Yer mi Ali bu bunu?
Yerde gözünden yaş geliyor.
Verme verme kanka.
Peki sen ye.
Değişik bir şey verdiğin zaman gözünden yaş geliyor. O gözünün yaşları o yüzden işte hep bir şeyler veriyorlar ya.
Ya yapma.
O yüzden orası da soyuldu öyle.
Heh.
Millet bile araba aldı bak.
Birazcık dönerden
Hı?
Şeyde. Kız otelde bir çalıştı, hemen araba aldı.
ekleyelim.
Hı.
Fuat Paşa'da.
Hop. Abi.
Akşamları kullanıyorlar.
Hı.
Ayakları mı bıraktım?
Onun ağzına torunları bir bağırdım, amına koyayım piçi dedim.
Fragment topluyorum.
Sizin arabaya düştü bisikletle. Bisikletin fren tarafından böyle komple çizdi şeyi.
Hmm.
Muşambayı, muşamba olmasa arabayı çizdi.
Ay.
Aa, aa.
Kedi.
Hop.
Nurten bebeğe bak, iki dakika geliyorum ben.
Neredesin lan? Bir de bir çamaşırım var kanka. Açayım çamaşırımı, geliyorum hemen.
Anne ne yapıyorsun?
Bebeğim. Benim de var ya.
Ağlama dur.
Nereden
Bak bak. Manyak biri beni eve götürüyor. Aa,
<laughs>
Bana la la buraya. Bana la la. Lan bırak. Anne. Kaç içeri. Bak bak abiler ne yapıyor? Gel abilerin oyunu bozalım. Vaa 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 vaa.
Video çekiyorum.
Dur lan. Dur lan.
Atlas. Atlas. Lan döner mi diyordum adama? Böyle kaldı döner.
Bak.
Bak video çekiyorum ben de.
Kaçma. Neredesin?
Hello.
Arkadaşlar istediğim yüz abone, yüz beğeni. P U B G bir de çok iyi oyun. Ben her gün hep bunu videosunu çekeceğim artık ya da.
Arkadaşlar hello. Daddy. Ayıya. Ayıya. Ayıya.
Gel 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 gel. Güney mandalina yiyebilir mi?
Yiyebilir, yiyebilir.
Dur anneme sorayım.
Yok ya.
Anne yiyebiliyor mu? Tamam.
Tek tek yiyebiliyor.
Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Çık oraya.
Ama ağzı bitmeden verme sakın.
Tamam sakin. Dur. Al bakalım. Mama. Ye mama. Sen değil, sen yemeyeceksin. Sen yemeyeceksin. Sen git ya. Benim oğlumun yanından. Ay. Ay aman aman. Hop tamam. Ye onu. Ye.
Sessiz.
Nereden çıktı ya bu köpek ya? Güney kapıyı açsana. Güney çabuk. Güney gel anne.
Yani
Yetmez yetmez bana bu da yeter.
Ekşi.
Oy.
Nereye lan?
Bana versene.
Pikachu.
Bana versene.
Gel buraya.
Arkadaşlar.
Açacağım da bu köpek şu köpek bırakmıyor ki çocuğu.